Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama kendime bu sefer bir hedef koydum. Bugün YouTuber olmayacağım. Bugün bütün madenleri toplayacağım. Evet biliyorum, bu bir speedrun rekoru. Speedrun pardon. Ama ben bunu bir hedef olarak kendime koydum. Şimdi bir seed'imiz var arkadaşlar. Geçenkinden biliyorsunuz. 23, 32, 42, 24. Şimdi bu dünyada hem yanımızda hemen bir piramit var. Hem de ben bir tekrar yaptım. Altımızda bir demir damarlı, milyarlarca demir damarı var. Şimdi sadece size göstermek için ileri açıyorum şu anda. Bakın. Nerede o ağaç? Bakın. Şu ağaçların, bakın şu ağacın altında buraya düşeceğiz. Sonra buradan sonra buradan bakın. Görünen bakın ben burada tekrarda 41 tane demir topladım. Bakın. 41 tane şuralardan var, çıktı. Şurada var. Şurada var. Yani burası bildiğiniz demir damarı. Ama ben geçen 41 tane toplamıştım ve pişirmek zamanım olmadığı için daha başarılı. Sadece demir şey yapma amaçlı yaptığım için başarısız olmuştu. Zaten başarısız olmasını bekliyordum. Ama bu sefer buradan sadece 14 tane ya da yok 20 tane alacağız. 20 tane alacağız çünkü çok alırsak aşırı yavaş pişiyor. Bir de burada piramit var. Bakın. Bunun içi de şöyle. Ben göstereyim size. Şöyle eşyalar var içinde. Şöyle yapalım. Şunu da kıralım. Bakın böyle eşyalar var içinde. 4 altın külçesi çıkıyor. 5 tane zümrüt çıkıyor. Ve en iyi tarafı altın ve zümrütü biz sana eliyoruz. Ve demiri de eliyoruz. Böylece ne kalıyor? Netherite ve elmas kalıyor. Ama ben 1.16 sürümünde yüklemeyi çok hoşlandığım için 1.16'da gibi olacak ve sadece elmas kalıyor geriye yani. Ve işimiz çok kolay olacak bu yüzden de. Neyse şimdi asıl run'a geçebiliriz. 23, 32, 42, 24. Hadi bakalım. Bu arada size eğer Netherite'ı toplamak isterseniz sürümü ve CD yorumlarda vereceğim.
Ayrıca Ponkis şöyle yapmış. Ayrıca Ponix diye bir YouTuber var işte. Yani zaten biliyor. Ponix diye bir YouTuber niye dedim ki bilmiyorum. Ama neyse. Ponix'i tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. O CD yorumlarda Pony... Aa, burada girişi varmış ya. Aa. Orayı kazmayalım o zaman. Direkt buraya kazalım. O C'de Ponix yazıyor ve açıklamada C sürümü doğru vermiş ama C'de Ponkis yazmış. Ben de speedrun'ı bir deneyeyim bakayım. Ben ki nasıl çıkacak dedim. Onun doğduğu yerde başlamadım. Sonra yazdığı seed'den baktım Ponix yazmış. Öyle anladım. Bir dakika alacağız. Tamam, şimdi 14 tane toplamamız gerekiyor buradan. 14 tane çünkü balta, kazma ve fırın yapacağız. Yanlışlıkla çıktım dünyadan. Barışçılar. Hop, tamam. O zaman ihtiyacım olduğu kadar demir toplayacağız. Bakayım. Tamam, yeter. Bu kadar. Ya da kömür yok. Şunları alalım. Yeter.
Bakın bu seed ne kadar yazdım en iyi seed. Sadece en sevdiğim seed 23 32 ve 24 42. 42 ile 42'den sonra 24'ü yazsam nasıl olur ve bunu 23 32 ile birleştirsem nasıl olur dedim. Böyle bir seed ortaya çıktı işte. Bu seed'i de size paylaşmış oldum. Denemek isteyenler deneyebilir. Sorun yok. Abi şöyle kazacağız. Aa dur ya. Nereden gelmiştik biz? Nereden? Ya ben nereden gelmiştim? Bunları toplayalım işte. Acelemiz yok ya. Bir dakika ben bunları atmadım. Niye bunlar bana gelmiş tekrar? Ya olamaz. Tamam şimdi köyün golemini öldürmemiz gerekiyor. Çok demire ihtiyacımız var. Bunları alalım. Yüksek bir yerden atlayabiliriz. Aslında bize su lazım. Su. Bak su MLG yapmaya da çok iyiyim ama tekneye gelince bazen şöyle yapabiliyorum. Şöyle tekneye koyup bunu yapabiliyorum hemen üstüne. Öyle bir yeteneğim var teknede ama şöyle yapamıyorum. Hop bunu yapamıyorum. Öyle bir yeteneğim yok yani. Ama dediğim gibi öyle bir yeteneği diye gösterdiğim gibi bir yeteneğim var ama o da bazen. Yani hep değil, bazen. Oy tam yetti. Bakın bakın. Bakın ne yapıyoruz. Bakın benim yaptığım gibi şu zili açın.
Ha, şuradan basılmıyor gerçekten. Şuradan mı basmamız gerekiyor? Zil tuşuna benim bastığım gibi açılmaylar. Benim gösterdiğim gibi açılmalı. Burada bu seed'i gerçekten daha önceden ben buldum. Yani gerçekten ben buldum. Diyeyim. Size şimdi ünvanlarımı göstereceğim. Yaptım. Yes. Ya pul lazım şu an. Bu demiri harcamayacağım. Bu demiri sonra hesaplayacağım. Sonra o demirle planlarım var. Aslında o demiri hiç şey. Şimdi bize bir lava pool lazım. Golemi bilerek öldürmedim. Çünkü aklıma başka bir fikir geldi. Bunlar şimdi köyler nasıl olsa savunmasızlar. Bari golem kalsın. Hem ihtiyacımız olduğu kadar demir var şu anda bizde. Peki. Şimdi kendimize bir liste hazırlayalım. Listemiz şöyle olsun. Bütün madenini topla. Altın yaptık. <gasps> Demir yaptık. Elmas kaldı. Bir de netherite. Ve derken şurada karşıda hemen bir tane daha kuyu varmış. Oha. O ve yemin ediyorum bak, Allah belamı versin. Seed'i kendim buldum. Yemin ederim seed'i kendim buldum. Canım çok sıkılmıştı, öyle bir şey yapayım dedim. Yemin ederim. Ama buralara kadar hiç gitmedim. Yemin ederim ayrıca seed kendim buldum. Ve buralara hiç gitmemişim. İyi ki de gitmemişim. Ve harita nasıl yapılıyor? Harita nasıl yapılıyor? Boş harita lazım galiba bir tane de. Evet, boş harita lazım. Bir dakika ya, ben niye vurdum?
3 blok çıkmam yeter. 3 blok çıktık. Ne kadar? Ha, doğru. Kolay yapalım. Ama Allah belanı versin senin golem. Hop. Tamam. Gel bakalım. Oğlum blok. Öyle kalsın.
Ya dümdüz kazacağız.